49. O tez səhv etdi. O. Sə o zərfə o qəşin məncə. Onçu tə kişi sən onçu kiçik söz deyirsən. Acəfət eləyə bilərsən. Sən ona havadım dedin. Görəndəyisən. Birçöbə indi deyəcəm. İndi eşidirləri yavaş-yavaş Yavrus! Benimle mi kırdın bu telefonu? Yavrus bir de sözünü eşit mən ben burada. mən o... bu sınıf çıktı gitti. Yavrus, yavrus. Onlar da eşit mi git git. O hanım da utanmıyor, kızarmıyor seninle birbirine danışacak. Yavrus, git, git git. Kişiyle... Kişi kişinin, kişinin, kişinin arkasında oluyor. Aziz de rahat edin daha. Ben ben... Git, git git. Bu ne zarif hata olur, bu ne git git git. Sen haber sözünü de mi? Gördün mü? Bağlantımız var. Bak burnundan tökeceğim senin onu hapsen. Yavaş tanış, adamım. adam Yavaş. Ben sana sözümü deydim. Buyurun. Söz kork <laughs> işte yatağın. İşte yatağın danışın göre diyeceğim. Şimdi yani. yani göre diyeceğim ona yavaş lan. Yıkadım. Yeah.